Nice this place. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aman Allah'ım bir şey yapıyoruz ve başlıktan da gördüğünüz üzere bir takipçime hediye olarak Valorant'tan bir silah skin'i alıyoruz. Deseni alıyoruz. Arkadaşlar e, takipçi demeyelim. Yine Valorant'tan çok tanıştım. Tanıştı. Valorant'tan çok tanıştığım ne? Valorant'tan tanıştım ama dost oldum. Kardeşim oldu. Çok sevdim kendisini. E, hediye olarak da bir e, V P almak istedim kendisine. E, ve bugün ona yitik gitmeden mağazamızdan ne alalım? Yitik Vandal alalım dedik. Yani <clears throat> düşündüm aslında, operatör oynamıyor çok. O dinmeyin arkadaş. <laughs> Rezalet. Neyse, oynadığı zaman çok güzel oynuyor şimdi, hakkını yemeyelim ama Odin'i seviyor çocuk, ne yapalım? İşte dedim ki hani yitikten bir şey alayım dedim. Bıçağı zaten Battle Pass da alıyor. O yüzden bıçağa gerek yok dedim. E, Spectre çok oynayan bir insan değil. E, operatör desen çok hiç oynamıyor hatta benim gibi. E, klasikte Allah aşkına, klasikte ne olur? Benim nasıl biliyorsunuz mesela asil klasiğim var. Ama neden asil klasik? En son aldım asil klasiği. Yani alacak skin kalmayınca alabileceğim bir silah. Mesela benim artık alabileceğim silah kalmadı. Biliyorsunuz, videolarımı izlediniz mi bilmiyorum ama Ares'e bile anomali almıştım. E ne yaptım şimdi? Fatih Ghost aldım. Oynuyor muyum? Asla oynamıyorum. İşte Frenzy aldım. Deli Pop Frenzy yeni aldım hatta. E onu oynuyorum mesela ama asil klasiği oynuyor muyum? Asla oynamıyorum mesela. Ama o orada duracak yani. Asil klasik her zaman elime gelecek. Psikoloji mahvettin sen benim Valorant. Cebimi de mahvettin. Psikolojimi de mahvettin. Ben artık bilmiyorum. E, klasik almıyoruz o yüzden. Bir de dedik ki Vandal var. Hani bin yedi yüz yetmiş beş buna mı verirsin buna mı? E, Vandal'ı oynuyor çocuk. O yüzden bir Vandal alalım bence. Yakışır kardeşime. O zaman buradan e, İzmit Keko'suna, kendisi Keko. <laughs> Yitik Vandal alalım, alalım efendim. Alıyoruz o zaman. Evet alıyoruz. Al- alalım değil mi? Alalım. Bu arada e, şöyle bir şey var. Haberi yok. Nasıl haberi yok? Hesabını verir misin dedim. Çünkü çok e, sevdiğim bir insan olduğu için çok da yakın bir ay içerisinde tanıştık ama dost gibi, kardeş gibi olduk gerçekten. Hani inşallah yasaklar kalkarsa da buluşmayı düşünüyoruz. Kocaeli'ne gideriz, o Bursa'ya gelir falan filan. Ee, hesabını bir verir misin? Bir şey hani lazım, bir şey bakacağım dedim. Haberi yok hiçbir şekilde. Ben V P'mi yükledim bir güzel. E, açtığında bir şok olacak bence. Olur değil mi? Geçen ne yaptım ben kardeşime? Deli Pop Klasik aldım biliyorsunuz. Ama o dedi ki abi sen hesabıma gireceğin zaman ben anladım zaten dedi. Onu biraz çakmış olabilir ama alacağımı bilmiyordu. Param yok dedim ama aldım. Neyse arkadaşlar, o zaman daha fazla uzatmadan ben alıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Alalım.
Alıyorum. Yanlışlıkla bunu alıyordum. Woohoo! <laughs> Operatör alıyormuşum yanlışlıkla. Ne eğlenceli olur. Arkadaşlar Yitik Vandal alalım ya. Kalıyor zaten bin üç yüz yirmi beş kalıyor. Aldık. Şu anda iade edilebilir mesela. Ama biz onu iade etmemesi için. Aa, skinlerine bakmadık. Vay, Battle Pass'ler gelmiş. Şu üst kısım komple benim. Şöyle benim de şunlar aynı. Ha, şu klasik ve Spectre farklı. Şu dördü benim. Aynı. Vay, şu da aynı benle. <clears throat> Vandal'ı geldi. Nice. Odin çok nice. Okey. Güzel. Güzel. Ama şunları da doldursak mı acaba Berkay? Neyse arkadaşlar. Vandal'ımızı bir yükseltelim biz. Ki alam- <laughs> alamasın. <laughs> Bu silahı alacağım aklıma bile gelmezdi. Neyse kendim almıyorum Allah'tan. Yoksa ı-ı. Yok yani. Bu rengini beğenmiyorum. Direkt Fatih. Ee, biz bunu alalım. Çok kararsızım. Neyse. Baş, bas abi ya. Aldık artık. Yapacak hiçbir şey yok. Sevinir. Yani belki küfür edebilir şu radyanitler gitti ama stili de açıyorum. Açalım. Belki oynar. Ama Berkay inşallah bunu oynarsın. Çünkü bunun kapanışı daha güzel baksana. Niye ön izleme yok la? Vardı. Okey. Ha, burada var. Bu çok iyi ya bunun kapanışı. Oh my god. Efsane. Bu arada alttan arkadaşlar yazıyor. Ne yazmış? Geliyor mu lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Anlayacağınız üzere artık bir Vandal skin'i var. Kapanışlı bir skin'i var. Umarım mutlu olur. Umarım sevinir. Sevinmesinden yanayım. Kardeşimden o tepkiyi göremedim. İnşallah Berkay'dan görürüm. Sevinir. Güle güle kullan Berkay'cığım. Kendine çok iyi bak. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın efendim. Allah'a emanet. Bay bay.